Merhaba. My name is Yumika Arita.
iki bin yirmi dört yılında Japonya'da gerçekleştirilen Türk çayı etkinliklerinde usta unvanını kazandım. Ben bir Türk çayı ustasıyım. Ve bugün sizlere geleneksel Türk siyah çayını demleyeceğim. Şu anda müsaadenizle başlıyorum. Benim adım Yumika Arita, Japonya'dan geliyorum. Halihazırda zaten Japonya'da çayı seven birisiydim. Aynı zamanda Türk çayına da çok ilgi duydum. Katıldığım için yarışmaya çok mutluydum. Yani Türk insanlarını da aynı zamanda bu etkinlik sırasında tanıma fırsatı buldum ve çok sevdim. Aynı zamanda Türkiye'nin de dünyada en çok çay tüketen dünya ülke olduğunu da öğrendiğim için çok şaşırmıştım.
Evet, Ticaret Bakanlığı'na bağlı olarak İhracat Genel Müdürlüğü bağlı Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği olarak bölgemizde yetişen ürünlerimizin yurt dışına pazarlamak için ihracatçılar olarak elimizden geleni yapıyoruz. Tabii burada Rize çayın başkenti. Dolayısıyla çay bizim için çok kıymetli, çok değerli. Bunu yurt dışı pazarlarında etkinlikler yaparak, buluşarak çayımızı daha çok nasıl satarız onun uğraşı içerisindeyiz.
Bu e, dördüncü kez Türkiye'ye gelişim e, ve e, şunu söylemem lazım, Türk çayı gerçekten çok güzel.